Evet, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz inşallah yerindedir. Erbay ben, tekrar sizlerle beraberim. Yine bir perşembeyi cumaya bağlayan günde, sabahta, gecede. Ee, şimdilik bu hafta e, çok da fazla oyun yok e, bakarsak. Ama ve lakin e, bakalım ya, bir, bir çıkalım yola da biliyorsunuz. Sonradan bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi bu hafta Epic bize bir, bir oyun verdi. Adı da bir garip. Love'lu movlu bir oyun. Love. Lovely, I'm Mister Lovely. Yani şu oyunu bekliyorum mesela. Infinifactory, Infinifactory ya da onun gibi bir şey. Güzel. Güzel. Böyle bir şey yapacak gibi ama açık konuşayım, bu Love'dan Move'dan pek hayır yok. Ama bakacağız. Ee, onun dışında Game, Amazon'da da bir cacık yok. Ama Amazon'un geçen hafta verdiği oyun Epico beni benden aldı. Gençler. Ben oynuyorum. Arıları oynuyorum. Deli gibi oynuyorum arıları ya. Fena. Tavsiye ederim. Ee, bakalım. Burada yeni bir oyun yok gördüğünüz gibi. Ana sayfada da verdiği bir şey yok yani. Hikaye. Game Pass'e bakalım. Aa, Game Pass'e bakmadan önce bir abonelik hedefi koydum efendim. beş yüz aboneye ulaşmaya çalışıyorum ilk etapta. beş yüz elli videomuz var kanalda ama abonemiz üç yüz yirmi dokuz. Eğer ki siz de her hafta gelen yeni oyunlara benimle birlikte ilk bakış yapmak istiyorsanız, sevdiğiniz oyunlara güzel seriler, rehberler çekmemde bana destek olmak istiyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Şu anda bizim için kanayan yara. İzliyorlar gidiyorlar. Yapmayın ne olur. Ee, şimdi bu Game Pass bugün şunu koydu buraya. Bak. Bak, formulamız yok mu? İki gün önce de bu geldi ama bu bir korku oyunu. Beni bilenler bilir. üç yüz yirmi dokuz abonem iyi tanır. Korku oyunu oynamam. Altıma sıçmam. Bu turnip, sanki biz bir turnip oynamıştık ama bana bir değişik geldi. Video şöyle baktığımda böyle değildi sanki bizim oynadığımız turnip. Bu banka soyuyor mu? Bankaya bir şey mi yapıyor? Bunu bir denemek istiyorum. Ama bak, oynamayanınız varsa ben PlayStation'da bitirmiştim. Bunu indirin arkadaşlar. Bunu oynayın. Bak bu oyun Zamanının bak doksan sekiz zamanının kriz oyunudur. Kritik oyunudur. Size tavsiyemdir. Kaçırmayın. Ee, bence. Yani Resident Evil oynanır, oynatır. Bunu hiç söylemiyorum bile. Zaten Valhalla Valhalla halhala halhala. Ya bu oyuna gittik, Steam'de dolar verdik. Dolarlarımızı saçtık, aldık, buraya geliyormuş free. Bu oyun da güzel ha bak. Ee, ben oynuyorum. Bu oyunla ilgili de küçük bir video yapacağım ama vakti var. Neyse biz Love'la gevezeliği bırakalım. Ver Love'u dostum. Ver bakalım, Love'layalım. Ya bu oyun adı Love yani. Ha bir de şey var diyor. Hmm. Bir tam ekran yapar mısın? Teşekkür. Joystick diyor. Hemen biz de joystick'imizi takalım. Madem ki joystick göster. Öyle mi? Madem. A jump, S checkpoint, D spawn. Evet. Evet. Establishing. Önü kapatınca gidiyor yalnız. Allah belanızı vermesin. Teşekkürler müzik için. Şunu da şöyle yapalım. Dandik oyun bile bizi tabii ki de e, şeyine takmıyor. Evet, bekleyip how to play demeden dalıyoruz. Arcade, Unlimited, YOLO, YOLO, literally, literally. Öyle bir tane şey vardı ya, görmüşsünüzdür. Literally. Only Live Once, Speedrun, Remix. Remix de bu müzikle Arcade'de dostum. Boş yap. Ananı avradını, bu ne? Bu bizim dayıoğlu herhalde. Evet, Tetris. Buradan aşağı in diyor. <laughs> Bak bu oyun. Yapma yapma, yanarız ya. Yine saçma oyunlara ömrümüzü vereceğiz ya. Kanser oyun. Yukarıda da lives yazıyor dikkat ettiyseniz. Herhalde o bizim düşünmek bile istemediğim yüz hakkımız var. Allah kahretsin. Peki. Sakinim. Teşekkürler.
Dur olacak olacak. Sakinliğimi korumam lazım. İstanbul beyefendisi çizgimi bozmamam lazım. Hep bunlar o yüzden oluyor. Tap tap tap. Baş. Baba. Buradan buraya atlayamıyorum. Denemek için şey yaptım öyle bir. Allah kahretsin. Checkpoint diyordu. Canım daha mı gitti boşa? <clears throat> Hayır. Sakinim, sakinim. Ya şeyler var ya böyle oyunları böyle speedrun bitiren tipler var. Bir başlıyor. Sen böyle üç yüz saat oynamışsın daha istediğin yerde değilsin. Herif on beş dakikada oyunu bitiriyor ya. Onlar oyuncu be. Biz neciyiz biz? Atso. Oo. Bölüm kurguları fena. Buradan sonra yanarsam çok üzülürüm. Çünkü herhangi bir checkpoint falan da yazmadı. Dı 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 dı. Çılgınlık edeyim ya. Şurayı çok merak ettim ama oraya atlayabilir mi bu? Dır. Atlama. Tamam. Tetris gibi hissettim. Ananı avradını aklım gitti be. Saçma saçma fış fışlar. Başa döndüm değil mi? Neydi o şarkı? E, tap tap. Evvela. <laughs> Aa, çok tatlı ya. Sonunda başa düştü. Epic bence bilgisayar firmalarıyla anlaştı. Bunlar diyor bilgisayarlarını kırsınlar sinirden. Gidip yeni makineler alsın. Asıl fikir ama. Komplo teorileri bizde. Bizde onlar. Bizde. Biraz daha küçük yapsaydınız. İbne to... Ya! Sakinleşmem lazım.
Hadi bak. Bira bira demir aldı. Onu bekliyordum o hareketi. Demin de üstünden geçtim. Kaşınıyor insan. Bir ara bilmem ne Bird vardı, hatırlıyor musun? Onun gibi böyle insanı sinir edecek bir oyun ya. Floppy Bird müydü neydi? Aa! Yok abi, bu ilk bölümü bırakmadan şey ilk bölümü geçmeden bırakmam. Eğer ki haftaya yayın gelmezse bilin ki Sebo bilgisayarını kırdı. <laughs> Bu oyunu oynarken cinnet geçirdi ve bilgisayarını haşat etti. Evet. Geldik yine. Oh yeah. <laughs> yetmiş beş dereceden sonra geçip mutlu olan. Hmm. Buralarda mecbur yanacağız ki göreceğiz. O, o intihar hareketi iyi. Tam o noktaya getirmemiz lazım. Ama nasıl denk getireceğiz ona? Hayvan oğlu hayvanlar. Şu oyuna da Love ismini veremezsin ya. Bir love'ı yok bu oyunun yani. Tövbe tövbe. Erken başlamadı bu zorluğu ama sizce burada kesin yanarım yani. Hiç kaçmam. Erken başladı baba. Bu kadar, bu kadar zor olamaz. Biraz da benim zırhlığım var tabii.
Bir de aşağıyı da görmüyorum. Şimdi böyle gidiyoruz ama bunlar ne dönüyor? Hadi aslanım hadi. Hadi aslanım hadi, daha işimiz var gücümüz var ya. Bununla mı uğraşacağız ya? Böyle iş olur mu? Evet dostlar, Epic'in verdiği kanser eden oyun Love'ı gördük. Eğer siz de bilgisayarınızı kırmak istiyorsanız buyurun indirin. Kendisi zaten çok pahalı bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Bakmak bile istemiyorum. Hatta şu an bilgisayarımdan silip e, etkilerini de vücudumdan silmeyi düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. E, kanalıma abone olup beş yüz aboneyi tamamladığımda bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Devam edeceğiz. Bir oyunumuz daha var bugün. Yeni oyun geldi. İki yeni oyunumuz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Oynama oyun ya, öyle oyun mu olur arkadaş?